Değerli Beşiktaşlılar, kıymetli basın mensupları, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün 29 Aralık 2024 tarihinde gerçekleştirilen olağanüstü seçimli genel kurul toplantısında Yönetim Kurulu Başkanı ve üyelerinin mazbata törenine hepiniz hoş geldiniz. Ben ilk olarak konuşmalarını yapmak üzere Divan Kurulu Başkanımız Sayın Tevfik Yamantürk'ü kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, camiamıza hayırlı olsun. Önce herkese hayırlı seneler diliyorum. Hayırlı seneler dilediğim zaman geçenlerde şöyle söyledim. Madem dedim Yaradan'ın vaktini alıyoruz, hayırlı ömür dileyelim. Herkes kalbi bu ülkenin aşkıyla çarpan herkesi Allah Yaradan nesliyle güldürsün. Dünya döndükçe amin. Değerli arkadaşlarım, değerli başkanım ve değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli Beşiktaşlar, hepimize hayırlı olsun. Ben okul zamanında da böyle derse son sabah çalışırdım, gece bile değil. İnanın bir hazırlık yapmadan geldim. O yüzden kalbimdekileri söyleyeceğim. İnşallah sürçülisan etmem. Zor bir dönemden geçiyoruz. Bana deseler ki şu anda hayatta kimin yerinde olmak istemezdin? İnanın başkanımın <laughs> yerinde olmak istemezdim. Çünkü nelerle karşılaşacağını bilmiyor. Nelerle karşılaşacağını bilmiyoruz. Ama bu işin üstesinden geleceğine inanıyorum. Niye? Hem tecrübesiyle bu işin üstesinden gelecek, hem de zaten çok daha büyük organizasyonların içinde ve çok şükür hiçbir soru işareti bırakmadan bu organizasyonları yıllardır yönetiyor. Bu işin de üstesinden geleceğine inanıyorum. Tabii burada çok ciddi bir kamuoyu baskısı var ama bunu da göğüsleyebilecek yapıda, karakterde olduğunu yakından tanıyan bir insan olarak, bilen bir insan olarak söylüyorum. Ben başkanımı, divan başkanı olduğumuzdan beri beraberiz tanıyorum. Eskiden yılda bir kere bizi yemeğe davet ederdi. Artık davet etmiyor. O davet etmeyince ben Adana'ya otele gidiyorum, orada yiyorum. Para da almıyor benden. Şimdi buralara niye geliyoruz? Nasıl geliyoruz?
Bir daha gelmemek için ne yapmamız lazım? Esas bunları düşünmeniz lazım değerli başkanım. Bu işlerin üstesinden evvelallah bu kulüp kalkar, bu camia kalkar. Marka o kadar büyük ki biz istemesek bile kalkar. Benim durduğum yerden gördüğüm sıkıntı, maalesef makama gelenler, burada Beşiktaş'ı kastediyorum tabii, makamı kendilerine ait zannediyorlar. Böyle bir düzen dünyada yok. Esasen böyle bir düzen dünyanın hiçbir yerinde yok. Hiçbir müessesede yok. Böyle bir düzen evimizde bile yok. Evimizde bile önce annemizle babamızla paylaşmayı öğreniyoruz. Sonra çocuklarımızla, eşimizle paylaşmayı öğreniyoruz. İş yerinde hakeza çalışanlarımızla, mensuplarımızla diyeyim, çalışmayı, paylaşmayı öğreniyoruz. Ve tek başına ben yaptım, ben ettim, ben gittim yok. Çünkü yapan, eden, harcayan bir anda çekip gidiyor, fatura bize kalıyor, camiaya kalıyor. Ve bu camiayı maalesef geriye atıyor. Ne demek geriye atıyor? Hani havuzlarda yeni bir şey icat etmişler ya, dalga makinesi, dalgaya karşı yüzüyorsun, bir türlü şeye varamıyorsun, havuzun kenarına, antrenman olsun diye. Biz devamlı dalgaya karşı yüzüyoruz ve bu dalgayı maalesef bizler yaratıyoruz. Benim sizlerden ricam bir Beşiktaşlı olarak lütfen uhdenizde olan makamları sahibi olarak düşünmeyin kendinizi. Öyle olmayacağını biliyorum ama bir Beşiktaş taraftarı olarak bunu söylemek istiyorum. Ben bir soru rica edebilir miyim? Varsa. İki, bunu eğer izin verirseniz başkan bir başa baş kaldığımız zaman, yalnız kaldığımız zaman sağ olsun teveccüh gösteriyor. Bana abi diyor. Bir abiniz olarak istiyorum. Üç, yine izin verirseniz divan başkanı olarak rica ediyorum. Çünkü bunu yapanların başarısız olduğunu gördük. Bunu yapanların iyi anılmadığını da gördük, görüyoruz, duyuyoruz, göreceğiz de. Dolayısıyla çok ciddi bir emaneti yönetmek üzere buraya geldiniz. İnşallah kalpten söylüyorum. İnşallah çok başarılı olursunuz. Ben başarılı olacağınıza da kalpten inanıyorum.
Fazla konuşup bu vaktinizi almak istemiyorum. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Daha çok nasıl olsa görüşeceğiz değerli başkanımla, yönetici arkadaşlarıyla, uygun bulduğu yönetici arkadaşlarıyla, vakti olan yönetici arkadaşlarıyla. Ve inşallah camiamızı, kulübümüzü, emaneti diyeyim, emaneti layık olduğu yerlere taşıyacağız. Benim samimi, şunu da söyleyeyim, bitireyim, izin verin. Benim samimi inancım, İnsan cebindeki paranın bile sahibi değildir. Cebinizdeki parayı eğer iyi bir aile terbiyesi aldıysanız, yani Harvard'ı, Stanford'ı, MIT'yi, Münih Teknik Üniversitesi'ni bitirmeniz falan tabii ki önemli şeyler ama iyi bir aile terbiyesi aldıysanız cebinizdeki parayı bile toplumun değerlerini göz ardı ederek harcayamazsınız. Harcarsanız apayrı bir lige koyarlar sizi. Cebindeki parayı dilediği gibi harcayamayan bir kültürden gelen insanlar olarak herkes öyle düşünüyorum. Beşiktaş'ın sermayesinde, Beşiktaş'ın varlıklarında çok dikkat ederek tasarruf edeceğiniz diyeyim. Bu sefer harcayacağınızı emin edeceğinizi düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun hepinize. Hoş geldiniz tekrar. Saygıyla selamlıyorum.
Sayın Divan Başkanımız Tevfik Yaman Türk'e konuşmaları için teşekkür ederiz. Şimdi alkışlarınızla Beşiktaş Jimnastik Kulübü 36. Başkanı Sayın Serdal Adalı'yı mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum.
Aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak biliyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Sayın Başkanımız Serdal Adalı'ya mazbatasını takdim etmek üzere Genel Kurul Divan Başkanı, aynı zamanda Disiplin Kurulu Başkanımız Sayın Avukat Ahmet Akpınar'ı da sahneye davet ediyorum. Divan Başkanımız Sayın Tevfik Yaman Türk'le beraber.
Bak biliyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asi ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara gökyüzünde,
Sayın Başkanımız Serdal Adalı'yı tekrar yerine alırken başkanlarımızı, Ahmet Başkanımı ve Tevfik Başkanımızı biraz daha kürsüde sahnede tutacağım. Çünkü Hakan Daltaban'ı mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum.
Aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Murat Kılıç'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Kılıç'a mazbatasını takdim etmek üzere Divan Başkanlık Kurulu 2. Başkanı Sayın Fethi Hinginar ve Genel Kurul Divanı üyesi Sayın Ece Ildır'ı sahneye davet ediyorum.
Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asi ruhum Beşiktaş'sın sen.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Çağatay Abraş.
Yıkılma öyle, haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına
Genel Kurulu Divan Üyesi Sayın Göze Nalbantoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Asi ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün, aynalarda gördüğümsün, çözemezler.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Orhan Özalp'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Özalp'a mazbatasını takdim etmek üzere Divan Başkanlık Kurulu Genel Sekreteri Sayın Turgay Pirinç ve Genel Kurul Divan Üyesi Sayın Burak Özmen'i sahneye davet ediyoruz.
Aynalarda gördüğümsün, Ağladığım, güldüğümsün, aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Sayın Özmen ve Sayın Pirinci biraz da sahnede tutacağız. Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mustafa Mollaoğlu'nu mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum.
Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asil ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Uğur Foray'ı mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum.
Beyazımsın, asil ruhum Beşiktaş'sın sen.
Sayın Foray'a mazbatasını takdim etmek üzere Divan Başkanlık Kurulu üyesi Sayın Korkut Soydan ve Genel Kurul Divanı üyesi Sayın Cemal Çavdar'ı sahneye davet ediyoruz.
Ağladığım, güldüğümsün, aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün, aynalarda
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Kaan Kasacı'yı mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Kasacı'ya mazbatasını takdim etmek üzere Denetim Kurulu Başkanımız Sayın Gökhan Tiryaki ve Genel Kurul Divan Üyesi Göze Nalbantoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asil ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Merve Öztopaloğlu'nu mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Öztopaloğlu'na mazbatasını takdim etmek üzere Üyelik ve Sicil Kurulu Başkanımız Sayın Sefa Bağcı ve Genel Kurul Divan Üyesi Sayın Ece Ildır'ı sahneye davet ediyoruz.
Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Özkan Arseven'i mazbatasını almak üzere kürsüye, sahneye davet ediyorum. Sayın Arseven'e mazbatasını takdim etmek üzere Divan Başkanlık Kurulu üyesi Sayın İlhan Gölvan ve Genel Kurul Divanı üyesi Sinan Kömürcü'yü sahneye davet ediyoruz.
Ağladığım, güldüğümsün, aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Toygun Batallı'yı mazbatasını almak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Batallı'ya mazbatasını takdim etmek üzere Divan Başkanlık Kurulu üyesi Sayın Haluk Özgerçek ve Genel Kurul Divanı üyesi Özcan Kesim'i sahneye davet ediyoruz.
Bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asi ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle.
Yönetim Kurulu üyemiz Esra Sayın'ı mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum.
Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Sayın Sayın'a mazbatasını vermek üzere Divan Başkanlık Kurulu üyesi Sayın Korkut Soydan ve Genel Kurul Divanı üyesi Sayın Cemal Çavdar'ı sahneye davet ediyorum.
Ağladığım, güldüğümsün, aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün, aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın İbrahim Sağlam'ı mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Sağlam'a mazbatasını takdim etmek üzere Divan Başkanlık Kurulu üyesi Sayın Haluk Özgerçek ve Genel Kurul Divanı Sayın Özcan Kesim'i tekrar sahneye davet ediyorum.
Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asi ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Görkem Bilgi'yi mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum.
Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın.
Sayın Bilgi'ye mazbatasını takdim etmek üzere Divan Başkanlık Kurulu üyesi Sayın İlhan Gölvan ve Genel Kurul Divanı üyesi Sayın Sinan Kömürcü'yü sahneye davet ediyoruz.
Siyahımsın, beyazımsın, asi ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün. Aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Selahattin Solmaz'ı mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Solmaz'a mazbatasını takdim etmek üzere Divan Başkanlık Kurulu üyeleri Sayın Gözen Albantoğlu ve Sayın Sinan Kömürcü'yü sahneye davet ediyorum.
Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Turgut Koç'u mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Koç'a mazbatasını takdim etmek üzere Divan Başkanlık Kurulu üyeleri Sayın Özcan Kesim ve Cemal Çavdar'ı sahneye davet ediyoruz.
Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asi ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa,
Bütün yönetim kurulu üyelerimizi tebrik eder, camiamıza bir kez daha hayırlı uğurlu olmasını dileriz. Şimdi müsaadenizle Beşiktaş Jimnastik Kulübü 36. Başkanı Sayın Serdal Adalı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Son sözünde yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Aynalarda.
Saygıdeğer Divan Kurulu, değerli basın mensupları, sevgili Beşiktaşlılar, 2025 yılının Beşiktaş camiasına hak ettiği güzellikleri getirmesini diliyorum. Tarihimizin en yüksek katılımlı genel kurulunda rekor oy sayısıyla bu göreve seçilmenin gururunu yaşıyoruz. Bu kadar büyük bir güvenle Beşiktaş'ı bizlere emanet eden genel kurul üyelerimize bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Bu güveni boşa çıkartmayacağımızdan, Beşiktaş'a hizmet etmek için var gücümüzle çalışacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Bize verilen bu göreve ve emanete layık olacağız. Yönetim kurulumdaki arkadaşlarımın hepsine de mazbatalarının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yeni dönemin Beşiktaş için güzel günlerin başlangıcı olacağına inanıyor, camiamıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, sizi yerinize almadan önce ben hem yönetim kurulu üyelerimizi hem divan başkan kurulu üyelerimizi, diğer üyelerimizi toplu fotoğraf için sahneye davet etmek istiyorum alkışlarınızla.
Kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün. Aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asi ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Siyahımsın, beyazımsın, alayına isyanımsın. Siyahımsın, beyazımsın, asi ruhum Beşiktaş'sın sen. Kara kartal gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe.
Değerli yöneticilerimizi yerine almadan önce ben Kongre Divan Başkanlık Kurulu'nu ve divan başkanlarımızı da alabilirsem beraber fotoğraf karesini ölümsüzleştirebiliriz.
Bölünür senin için uykular, gidilecek çok deplasman var. Sana adanmış bütün hayatlar, haydi bastır kara kartal. Bölünür senin için uykular, gidilecek çok deplasman var. Sana adanmış bütün hayatlar, haydi bastır
Değerli Beşiktaşlar, Sayın Başkanımız Serdal Adalı'nın çok başarılı ve iyi geçen kongre sonrasında Kongre Divan Başkanlığı'na hediyeleri olacaktır. Ben yönetim kurulu üyelerimi yerlerine alırken Sayın Başkanımızı ve Kongre Divan Kurulu üyelerini sahneye almak istiyorum tekrar.
Sana yakıştı şampiyonluklar, haydi bastır kara kartal. Saçlarımıza düşse de aklar, gidilecek çok deplasman var. Sana yakışır şampiyonluklar, haydi bastır kara kartal. Geçiyor senin sevginle yıllar, kalplerimiz aşkına firar. Ayıramaz ki bizi bu yollar, haydi bastır kara kartal. Geçiyor senin sevginle yıllar, kalplerimiz aşkına firar. Ayıramaz ki bizi bu yollar, haydi bastır kara kartal.